Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Muhammed ben. Ee, biz ben bir süredir bir e, Unity üzerinde, Unity oyun motoru üzerinde çalışan bir framework e, hazırlıyorum. E, aslında bir oyun projesi üzerinde çalışıyoruz. Ancak e, hazırladığım altyapıyı birçok oyunda kullanılabilecek şekilde dizayn ettim ve e, biraz daha fazla zaman alıyor ama daha sonra yapacağımız projelerde çok zaman kazandıracağı için e, bu şekilde çalışıyorum. Şimdi bir önceki videoda framework'ü belli bir aşamaya getirmiştim ve bunları sizinle paylaşmıştım. Şimdi de e, yeni özellikler ne var ne yok onları bir sizinle paylaşayım istedim. <clears throat> Şimdi en son e, aşamada e, ortada böyle yürüyen bir karakterimiz yoktu. Sadece bir kapsül collider ortalıkta etrafta geziyordu ve çevredeki cisimlerle etkileşiyordu. Öncelikle buna böyle bir model ekledim. Bu modelin animasyonları ve işte e, tabii bu şu anda hazırladığım altyapı böyle e, mouse'la yönlendirebileceğimiz bir karaktere göre dizayn edildi ama evrilebilir, yani third person ya da first person shooter'a da çevrilebilir. E, burada baktığı yöne e, göre e, şey yapıyor. Yürüme modunu değiştiriyor, mixliyor falan. İstersek koşabiliyoruz. Koşarsa işte ona göre strafe yapabiliyor falan. Sonra böyle depar atarak koşabiliyoruz. İşte buna göre animasyonu aslında mixliyor. Sonra e, ne vardı? En son böyle toplanabilen nesnelerimiz vardı. Bu nesneler için bir inventory yapacağım demiştim. E, envanter yapacağım demiştim. Onu yaptım ama bir envanter bu kadar mı uğraştırır? Yani hakikaten şu envanterin arayüzündeki etkileşimler herhalde bu karakterin toplam etkileşimleri kadar falan zaman aldı. İnanılmaz uğraştırıcı bir şey yani. U I tarafına girince böyle nedense bir kabuslar geliyor. İşte böyle neyse <laughs> devam edelim. Cisimleri toplayabiliyoruz. Alıyoruz, bir yerlere koyabiliyoruz. İşte shift'le basarsak split yapabiliyoruz. İkiye bölebiliyoruz. İşte böyle bölüp bölüp bir yerlere koyabiliyoruz. Sonra bunu getirip boşluğa bırakırsak e, işte şey yapabiliyoruz. Tekrar yere bırakabiliyoruz. Yerden alınca onları merge ederek işte birleştiriyor falan. Mesela şu iki nesne kullanılabilir ama merge edilemeyen, yani stacklenemeyen nesneler. Mesela bunu yere attım. Bunu da yere attım. Tekrar aldığım zaman bunları merge etmiyor falan ama e, sonuçta envantere dizmiş oluyor. E, ondan sonra sağ tuşa bastığım zaman bunu kullanmaya geçiyorum. Şu an kullanma özelliğini henüz yapmadım ama envanterde var. İşte sağ tuşa bastık, kullandık ya da sağ tuşa bastık, bu elmaları yedik falan. Sonunda bitti. Ondan sonra şurada e, iki tane sandık var. Böyle işte bir küçük sandık varmış falan gibi düşün. Sonra bir tane de böyle büyük sandık varmış. Böyle sandıkları kullanabiliyoruz oyun içerisinde. Bunlar aynı zamanda tabii burada hazırladığım altyapı aslında e, sandık gibi şu anda görselleştirdim ama bir e, satıcıdan bir şey almak veya bir şey satmak için ya da bir kişiye bir şey vermek için falan da aynı altyapıyı kullanacağız. İşte mesela diyelim ki satıcıya geleceğiz, alışveriş butonuna basacağız. Böyle bir arayüz çıkacak. Tabii burada altta değil de yanda çıkar muhtemelen.
E, işte ortaya bir şeyleri koyacağız. Alışveriş için tıklayacağız. İşte o da bize bir şeyler verecek falan gibi. Bütün envanter mevzusunu buradan çözmüş oluyoruz. E, ondan sonra bu cismi alıp fırlatabiliyorduk. Bunun animasyonları geldi. İşte cismi alıyoruz, bırakıyoruz falan. Tabii bu yerden alma animasyonu böyle hani şu an mükemmel değil ama bence şu aşamada yeterli diye bu şekilde bıraktım. Daha böyle cilalanabilir. Ondan sonra böyle fırlatıyoruz, gidiyor, yuvarlanıyor. İşte tekrar alıyoruz, fırlatıyoruz falan. Bu etkileşimler var. Sonra bu cismi itme çekme olayı zaten vardı ama animasyonu yoktu. İşte o da böyle çalışıyor, ittiriyoruz falan filan. Böyle şeyler. Ondan sonra zıplamamız var. Ee, zıplayıp yerde çömelerek gitmemiz var. Çömelip zıplamamız falan filan var. Veya bu cismi aldık, çömelerek gidebiliyoruz falan gibi. Yine save edeceğim zannetti herhalde. Çömelip zıplayıp atabiliyoruz falan. Onlar aslında burada hani gösterirken o kadar karmaşık görünmüyor ama inanılmaz uğraştırıcı bir şey. Yani zilyon tane bug'la uğraştım. Ama yani şu an sonunda altyapı doğru düzgün bir seviyeye geldi. Hakikaten e, bundan sonra herhalde özellik eklemek e, o kadar zor olmayacak. Yani şu an herhalde zor kısmı bitirdim diye düşünüyorum. Efendiciğime söyleyeyim. Ondan sonra ha bir de ragdoll özelliği var. E, şimdi onu göstereceğim. E, ragdoll olayı da şöyle bir şey. Hop, çalıştıralım. İşte böyle yürürken pıt diye ölüyoruz falan. <laughs> Sonra öldüğü yerden kalkabiliyor. İki tip animasyon yaptım. Biri böyle yüzüstü düşerse ona göre kalkıyor. Ee, bir de işte şöyle sırt üstü düşersek, pek sırt üstü olmalı da. Heh, aynen. Sırt üstü düşersek de ona göre kalkıyor. Şimdi burada şöyle bir kritik bir mevzu var. Yerden kalkma ya da işte e, yüzüstü kalkma, sırt üstü kalkma gibi animasyonlar zaten var. Kolaylıkla bulabiliyoruz ama animasyona kadar olan süreçteki geçişi manuel yapmak gerekiyor. E, ben orada şey yaptım. E, şu anki düşmüş ol- olan pozdaki kemiklerin konumlarını ve e, rotasyonlarını alıp bir de animasyonun ilk frame'indeki e, posi- position ve rotation'ları alıp o arada işte e, kodla geçiş yaptırdım. Böyle yarım saniyede falan o poda geçiyor. Şey o e, poza geçiyor. Sonra kalkıyor. Bence bayağı tatlış oldu yani. Çok sevdim hatta bunu. Böyle olay yeri simulator gibi bir oyun mu yapsak acaba falan diye de esprisini yaptık bunu. Ha gayret. Şöyle mesela yüksek bir yerde geldiğinizde tansiyonunuz düşerse ne olur? <laughs> Onu böyle görebiliyoruz. Ondan sonra bir tane de şey var. E, karakterin sadece animasyonla yürütüldüğü bir e, mod var. E, şimdi de onu göstereyim size.
Evet, şimdi e, mesela şöyle düşünün. Diyelim ki karakter bir yere geldi. İşte bir sinematik oynayacak ve orada bir animasyon devreye girecek. O esnada bizim kontrolümüzün dışında olacak karakter ama bir şeyler yapacak. Mesela buna ben böyle basitçe bir dans animasyonu yerleştirdim. Onu oynatıyoruz böyle. Hem o esnada e, karakterin kendi e, rigid body'sini de hareket ettiriyor. Dolayısıyla çevredeki cisimlerle etkileşebiliyor. Atıyorum böyle hızlıca yürüyüp bir yerde birine bakıp işte bir şey söylemesini istiyoruz falan. Ya da yere düşüp üzülerek kalkmasını falan istiyoruz. Sallıyorum senaryoya göre. O esnada yerde olan nesnelerle falan da etkileşsin ya da ne bileyim başka bir şeylerle etkileşsin diye. Bu şekilde kurguladım. Ee, yani evet, şimdiye kadarki yaptığım şeyler hani bu, bu arada e, yaptığım şeyler bu şekilde. Ee, sırada ne var onu söyleyeyim. Sırada yakın dövüş mevzusunu yapacağım. İşte yumruk, tekme ya da elinde bir sopa varsa sopayla birilerine vurma, işte tokat mokat falan. Onlar olacak. Ondan sonra da bir de silahla ateş etme, e, yani uzun mesafeden ateş etme mevzusu olacak. Onda da işte bir böyle tabanca olur. E, işte makinalı tüfek olur, shotgun olur falan filan. Onları halledeceğiz. Herhalde bunlar bittiğinde sanıyorum e, şey olayı tamamlanacak. Yani karakter controller'la ilgili böyle artık her şeyi hemen hemen halletmiş olacağız diye tahmin ediyorum. E, sonrasında quest sistemi, yani bir olayı tamamladığınızda başka bir şeylerin gerçekleşmesi ya da atıyorum bir adamı öldürdünüz, o kapının açılması falan gibi şeyler. Ya da işte bir, birini öldürdün, ondan düşen nesneyle gidip başka bir görevi yaptım falan gibi o görev sistemini yapacağım. Sonra e, düşmanların ve N P C'lerin e, yapay zekalarını yapacağım. Sonra da herhalde prototipi çıkaracak aşamaya geliriz diye umuyorum. Çünkü prototip için de çok fazla zamanımız yok. O yüzden biraz böyle sıkışık gidiyor. Çok sık video çekemiyorum. E, şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.